Türkiye Futbol Federasyonu, T F F, iki bin yirmi altı yılında FIFA kokartı takacak hakemleri açıkladı. T F F'nin internet sitesinden yapılan açıklamaya göre yarından itibaren geçerli olacak ve FIFA tarafından onaylanan listede şu hakemler yer alıyor: Halil Umut Meler, Gamze Durmuş Pakkan, Atilla Karaoğlan, Kadir Sağlam, Mehmet Türkmen, Oğuzhan Çakır, Cihan Aydın, Ozan Ergün, Melek Dakan, Asen Albayrak ve Hatice Aydın. FIFA Yardımcı Hakemi, Ceyhun Sesigüzel, İbrahim Çağlar Uyarcan, Abdullah Bora Özkara, Mehmet Emin Tuğrul, Anıl Usta, Fukan Ürün, Murat Tuğberk Körbay, Bersan Duran, Gökhan Barcın, Murat Altan, Arzu Görgün, Merve Turan, Ayşenur Karakoç ve Esra Arıkboğa. FIFA Video Yardımcı Hakem, Onur Özütoprak, Kadir Sağlam, Atilla Karaoğlan, Ali Şansalan ve Ömer Faruk Turtay. FIFA Futsal Hakemi, Hakan Tezcan, Fatma Özlem Tursun, Uğur Çakmak, Ayberk Öz ve Muhammed Furkan Sağlam. FIFA Plaj Futbolu Hakemi, Özcan Sultanoğlu, Murat Ergin Gözütok ve İdris Yavuz.